Merhaba değerli dostlar, doğal alanlardayız ve yine şifalı bitkileri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü bitkimiz ısırgan otuna benzer yapraklarıyla, işte yine mor e, lila renkli çiçekleriyle aslan kuyruğu otu Leonurus cardiaca olarak biliniyor. Bitki arkadaşlar ballı babagiller familyasına ait. Bulunduğu alanda hızla yayılır. İşte bu alanda oldukça fazla miktarda var ve bir miktar toplayıp bunu kurutarak kullanacağız. Çünkü tıbbi amaçlı kullanılan bir bitkidir. Özellikle çiçek ve yaprakları şu şekilde koparıldıktan sonra e, kurutularak çay yapım şeklinde e, tüketimi gerçekleştiriliyor. Tıbbi bir bitkidir arkadaşlar. İçeriğinde flavonoidler, tanenler, uçucu yağlar ve iridoid glikozitleri mevcut. Arkadaşlar doğada gördüğünüzde bitkiyi bu şekilde tanıyabilirsiniz. Doğadaki e, halini sizlere tanıtmaya çalıştık. Geleneksel tıpta aslan kuyruğu otu daha çok anksiyete, sinirlilik, uykusuzluk, kalp çarpıntısı tedavisinde kullanılır. Ayrıca bazı kadın hastalıklarına karşı da bu bitkinin kullanımı gerçekleştirilir. Aslan kuyruğu otu e, çay, tentür ve kapsül şeklinde kullanımı yaygın, ancak halk arasında bitki işte gördüğünüz bu şekilde kurutulduktan sonra şifalı çay şeklinde tüketilir. Çayını yapmak için arkadaşlar kurutulmuş bitkiyi elle ovuyoruz. Özellikle çiçekli ve yapraklı e, toprak üstü kısmının olmasına dikkat etmeliyiz. Ve bu şekilde e, bir bardak kaynar su ilave ederek bir çay kaşığı otun üzerine beş dakika bekletilerek demliyoruz ve aslan kuyruğu otunu bu amaçla kullanabiliriz. Dediğimiz gibi özellikle çarpıntı, sinirlilik, uykusuzluk, kalp çarpıntısı şeklinde e, kullanımı oldukça yaygın halk arasında aslan kuyruğu otu.